Merhaba arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Ders başlığımız altıncı sınıf ünite bir Life, Yaşam, Hayat ünitesi. Bunu M E P yayınlarının kitabına göre gidiyoruz. Onu da söyleyelim. Farklı kitaplar olmasın. Ben M E P yayınlarının kitabını anlatacağım. Kitabın adı That's It. İşte bu yazan kitabımızın sunumu. Sunumları Cengiz Çakır hocamızın sunumlarını kullanıyoruz. Bunu da başta belirteyim. Evet, sayfa on ve on bir ile başlayalım. Burada bir sorumuz var. What time does your school finish? Soru, senin okulun saat kaçta biter? Öneri niteliğindeki cevabımız My school finishes at two o'clock in the afternoon. Benim okulum öğleden sonra ikide biter. Sizinki diyelim on ikide mi bitiyor? My school finishes at twelve diyebilirsiniz. Kaçta bitiyorsa ona göre cevap veririz. Bir sonraki sorumuz sayfa okuldan sonra sayfa on, on birdeki aktivitelerden hangisini yaparsın? Arkadaşlarınla fikirlerini paylaş şeklinde bir bölüm var. Mesela uyarı, e, öneri niteliğindeki cevabımız dans kursuna giderim, halk dansı kursuna giderim ve büyük anne babamı ziyaret ederim diyebilirsiniz. I do my homework, ödevimi yaparım diyebilirsiniz. I run errand at home, evde ev işlerine yardım ederim. I take a nap after school, okuldan sonra kısa süreli uyurum gibi cevaplar vermeniz mümkün arkadaşlar. Bu bölümde sayfa on ve on birdeki resimlere bakın. Resimlerle aktiviteleri eşleştirin. Evet, büyük anneyi ziyaret, halk dansı kursuna gitmek, almak, katılmak, tüm ödevleri bitirmek, evcil hayvan ile ilgilenmek, pet evcil hayvan demek, ev işleri, ayak işleri, getir götür işleri yapmak gibi anlamları var bu kelimenin ama buradaki anlamı daha çok ev işleri yapmak anlamında kullanıyoruz. Take a nap, şekerleme yapmak, kestirmek ya da kısa süreli uyumak şeklinde anlamlarını öğrenebilirsiniz. Rest, istirahat etmek, dinlenmek. Have a rest olarak da kullanılır bu kelime. Help dad, babaya yardım etmek demek.
Bu video kısmını geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum, geçemiyorum. Sayfa on ikiye direkt geçiş yapalım. Burada saatler konusu var. Arkadaşlar yine saatler konusuyla ilgili benim YouTube kanalında anlattığım saatler konusu var. Tek tek madde madde, tam saatler, yarım saatler, çeyrek saatler var, geçe, ara saatler, P M, A M gibi saatlerle ilgili öğrenmeniz, bilmeniz gereken her şey orada var. Oradan onu da o videoyu da izleyebilirsiniz. Ben buradaki çalışmamıza geçelim. Burada what time is it? Saat kaç? It's three o'clock. üç. It's half past eight. sekiz buçuk. It's quarter to past four. dördü çeyrek geçiyor. It's quarter to five. beşe çeyrek var gibi cevaplar var. What time is it? Saat kaç? It's nine o'clock. Saat yedi. What time is it? It's half past six. Ve what time is it? It's a quarter past one. Biri çeyrek geçiyor şeklinde cevaplar vermiş. Diğerlerinin cevaplarını böyle açayım. Siz yaptıklarınızın doğru mu yanlış mı olduğunu kontrol etmiş olun. Şunu hatırlatayım. Var derken arkadaşlar burada yedi kırk beş ya. Bir sonraki saate var dediğimiz için sekizi yazarız saat bölümüne. Buna da dikkat ediyoruz. Bir de bunun genel kuralını ben hatırlatayım. Saatleri söylerken önce dakika, sonra geçiyorsa past, varsa to, en sona saat yazılır. Bu kural direkt geçerli. En önemli kuralımız. Bunu bildiniz mi gerisi kolay. Önce dakika, bakın on, on. E, sıfır bir ile otuz dakika arası için biz geçiyor deriz. on olduğu için geçiyor. En sona da saat yazarız. dördü on geçiyor olur. Evet, bu bölümde saatlerle ilgili bir çalışmamız vardı arkadaşlar. Şimdi e, bu diyaloğa bir bakalım. Merhaba Linda, ben Linda. Merhaba Linda, ben Mark. Nasıl gidiyor? Harika, teşekkürler. Cuma, çarşamba akşamı için hiç planın var mı? O evet, büyük saat dörtte büyük anne babamı ziyaret ediyorum çarşamba günü ve dört buçukta onların ev işlerine yapıyorum. Peki ya perşembe nasıl olur? Sinemaya gidebiliriz. Üzgünüm ama saat beşe kadar ev ödevlerimin hepsini bitirmek zorundayım. Çünkü twenty past five, beşi yirmi geçe halk dansı kursu alıyorum. Altı buçukta dinlendikten sonra diyor. After arkadaşlar den sonra demek. Altı buçukta dinlendikten sonra beşi yirmi geçe halk dansı kursu alırım. O sen çok yoğunsun Linda. Evet, fakat ben hafta sonu boşum. Free boş, serbest, işi gücü yok demek buradaki anlamı.
Hadi haft cumartesi buluşalım öyleyse. Harika olur. Film saat kaçta başlıyor? Öğleden sonra dörtte. P M öğleden sonra anlamına geliyor arkadaşlar. O zaman dörde çeyrek kala buluşalım. Tamam, cumartesi görüşürüz, görüşürüz şeklinde bir diyalog var burada. Şimdi devam edelim buradan öte arkadaşlar cevaplamalara. Evet, gün bir tane şarkı var günlük rutinlerle ilgili, bunu geçiyorum. Buradaki bölümde arkadaşlar diyor ki bulun ve eksik olan saatleri tamamlayın. Sayfa on üçte buradaki eksik olan saatleri tamamlayacağız. Şöyle cevapları açayım. Siz kendiniz kontrol edin. Sonra da çevirisini vereyim bu bölümlerin. Evet, zaten çok zor bir aktivite değil. Resimlerden de yola çıkarak cevapları bulma şansınız var. Evet, şimdi gelelim çevirisine. Susan on iki yaşındadır. O altıncı sınıfta bir öğrencidir. O yediye on kala uyanır ve yediye çeyrek kala kahvaltı yapar. O sekize çeyrek kala okula gider. Onun dersleri sekiz buçukta başlar. Okuldan sonra o dörde yirmi kala şekerleme yapar, kısa süreli uyur. Daha sonra o dört buçukta büyük annesini ziyaret eder ve altıda köpeğiyle ilgilenir. O sekizi yirmi beş geçe tüm ödevlerini bitirir. O onda yatar diyor burada. Geçtik sayfa on dörde. Burada Sally'nin hafta sonu ile ilgili konuşun diyor. Sally'nin hafta sonunu vermiş. Sally saat on birde, A M olursa sabah oluyor, öğleden önce on birde sevdiği çizgi filmi izler. Değil mi? Saat öğleden sonra birde voleybol oynar. üçü on geçe annesine yardım eder. beş buçukta dans kursuna gider. dokuzu çeyrek geçe akşam günlüğünü yazar arkadaşlar. Bunlarla ilgili cümleler kurmanız gerekiyor. She plays volleyball at one P M.
Sonra diğer cümle she helps her mother at half past ten. She goes to her step dance course at half past five. Ve son cümlemiz he writes her diary at a quarter past nine. dokuzu çeyrek geçe günlüğünü yazar diyoruz. Cümleleri burada geniş zamana göre kuruyoruz arkadaşlar. Geniş zamanla ilgili yine konu anlatım videosu YouTube kanalımda ulaşabilirsiniz yakında. Bir sonraki aktivitemiz Sally'nin hafta sonu ile ilgili soruları onun programına göre cevaplayın diyor. İlk soru, Sally hafta sonu futbol oynar mı? Does'la sorulmuş. Cevap does'la olmalı. Yes ya da no ile başlamalı arkadaşlar. Yardımcı fiil ile sorulan sorulara yes ya da no ile cevap verilir ve biz de burada bu kurala uygun hareket edeceğiz. Olumsuz cevap verdiğimiz zaman no ile, olumlu cevap verirsek yes ile başlarız. Burada olumsuz olduğu için no she doesn't. Oynamaz. She plays volleyball. O voleybol oynar çünkü onun haftalık çizelgesi bakın burada gözümüzün önünde voleybol oynuyor. Voleybol oynasa, eğer futbol oynasaydı yes she does derdik. İkinci soru, o saat kaçta annesine yardım eder? Bakın burada cevabımız var. Demek ki üçü on geçe yardım eder yazıyoruz cevabımız. Üçüncü soru, o saat kaçta adım dansı kursuna gider? Ayak dansı kursuna gider. Nasıl bir dans bilmiyorum. Bu. Evet, beşi otuz geçe, beş buçukta dans kursuna gider diyoruz. dokuzu çeyrek geçe ne yapar? Bakın dikkat ettiyseniz soru kelimesiyle sorulan sorulara yes ya da no ile cevap vermedik. Ne istiyorsa onu söyledik. Saat kaçta? Bunda sadece saati de söyleyebiliriz. At ten past three. Saat kaçta? At half past five'da diyebilirdik arkadaşlar. Kısa cevap olduğunda sadece saat söylenir. dokuzu çeyrek geçe ne yapar? dokuzu çeyrek geçe write her diary. Günlük yazar diyebiliriz. Ya da uzun cevabımız bu şekilde olur. Sally yoğun bir haftaya, yoğun bir hafta sonuna pardon, sahip mi? Burada bakın yardımcı fiille sorulduğu için ve olumlu cevap olduğu için yes she does. Olumsuz olunca no she doesn't. Olumlu cevabımız yes she does. Sally bayan olduğu için de onun yerine she dedik. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Videoya da bir bakalım arkadaşlar. Şöyle.
Biraz.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Come on, you try. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Come on, let's try. Oh, these are the months of the year. Oh, these are the months of the year. Oh, these are the months of the year. Twelve months in every year.
Evet, yılın aylarıyla ilgili arkadaşlar bir video bu.
Twelve months in every year.
Yılın ayları da bu şekilde. Yılın aylarını bilmemiz gerekiyor. Burada özellikle son dört ayı son dört ay kodlamasıyla öğrenebiliriz. Yine yılın ayları ile ilgili benim YouTube kanalında konuyu anlattığım videom var. Oradan izleyip aylar konusunu da çok süper bir şekilde öğrenme sizin elinizde, bir tık ötede. Sayfa on beşte sorularla cevapları eşleştirme çalışması yapacağız. Birinci sorumuzun cevabını öneri niteliğinde vermiş. Sen ne zaman teyzeni, halanı ziyaret edersin? When kelimesini biz arkadaşlar saat değil de gün, işte, e, hafta, yıl olarak, tarih olarak, genel bir zaman olarak sorarız. Ne zaman? Okuldan sonra, after school. Ne zaman? On Sunday, pazar günü. Ne zaman? In May, Mayıs'ta gibi. Bu tarz şeyleri söylerken kullanıyoruz daha çok. Cevabımız D'ymiş. On the weekends, hafta sonları ziyaret ederim. İkinci sorumuz, sorumuz senin kız kardeşin evde ev işi yapar mı? Bak, does'la sorulmuş. Bunun cevabının yes ya da no ile olması gerekir. Bu sizin için önemli bir ipucudur. Ayrıca sister dediğine göre kız. Cevap da she olması lazım bir de. O zaman cevabımız C olur. Evet, o yardım eder deriz. Üçüncü sorumuz, senin küçük erkek kardeşin satranç kulübüne katılır mı? Bakın, what time varsa buradakilerin içinde hangisinde saat varsa cevap odur. Tahminim öyle. Dördü çeyrek geçe. At, saatlerden önce at gelir arkadaşlar. Bununla ilgili de bir kural vardı. In, on, at'in kullanımı ile ilgili. Şöyle kısaca hatırlatayım ben. Saatler ata binmiş. Burada saatlerde at kullanılır. on günde, günlerde önce on gelir. On Sunday, on Monday günlerde on kullanırız. on günde aya inmiş. Aylarda in May, in June, July, in October gibi şeylerde de in kullanılır. Saatler ata binmiş, on günde aya inmiş diye bir tekerlememiz var. Bunu da yeri gelmişken hatırlatmış olayım.
Dördüncü soru, senin en iyi arkadaşın teneffüste ne yapar? Bakın buna yes no diyemeyiz. Ne yapar diye soruyor. Yaptığı şeyi bulup cevaplayacağız. Ne yapar? O satranç oynar. Beşinci sorumuz, sen okuldan sonra dans kursuna gidiyor musun? Bak bu yardımcı fiille sorulmuş. Yes ya da no. Bir de you, sen diye sorulan soruya arkadaşlar I, ben diye cevap verilir. Buna da dikkat ettiğimizde F olur. No, I don't. Hayır, gitmem. What's the date today? Bugünün tarihi ne? Hangisinde tarih varsa cevap odur. yirmi bir. Son dört ay kodlamasıyla giderseniz S September, O October, Eylül, Ekim. Ekim olur. yirmi bir Ekim iki bin on yedi. Son sorumuz, sen okuldan sonra ne yaparsın? İngilizce kursuna giderim diyor cevabımız. Evet, sayfa on altıya geçtik arkadaşlar. Sayfa on altıda karşımızda iki tane iki parçadan oluşan bir metin var. Bu da Daisy'nin günlüğüymüş. Daisy'nin günlüğünü okuyun ve cümleleri düzgün sıraya koyun. Buradaki cümleleri buradaki olaylara göre düzgün sıraya koyacağız. Sevgili günlük, bugün cuma. Her hafta günü ben benim ilk, e, ilk dersime sekiz buçukta katılırım ve öğretmenimi dikkatlice dinlerim. Benim derslerim üçü yirmi geçe biter. Okuldan sonra ben arkadaşlarımla okulun bahçesinde basketbol oynarım. Öğleden sonra dörtte eve geri giderim. Daha sonra kedim ile ilgilenirim. Luna'ymış kedinin adı. Kedim Luna ile ilgilenirim. Ondan sonra mutfakta anne babama yardım ederim. Biz cuma akşamları yedi buçukta akşam yemeği yeriz. Akşam yemeğinden sonra sekiz çeyreğe kadar dinlenirim. dokuzda tüm ödevlerimi bitiririm. Yatmadan önce günlüğümü yazarım. Daisy demiş arkadaşlar. Cümlelerin doğru sıralanışını şöyle vereyim. Siz kendiniz daha sonra kontrol edin. Sıralama bu şekilde olacak. Geçelim soru cevap kısmına. Daisy'nin günlüğünü on altıdaki sayfa on altıdaki günlüğünü tekrar okuyun. Doğruysa T, yanlışsa F yazın. Yanlışları da düzeltin diyor. Daisy'nin dersleri dokuzda başlar. Hayır, yanlış. Daisy'nin dersleri sekiz buçukta başlar. Daisy eve dörtte gelir. Doğru. O yemekten önce dinlenir. Hayır. Yemekten sonra dinlenirim demişti. Bakın, after dinner I rest diyordu arkadaşlar.
Okuldan sonra köpeğiyle ilgilenir. Hayır, kedisi Luna ile ilgileniyordu. O yüzden bu da yanlış. O akşam tüm ödevini bitirir. Evet, akşam tüm ödevimi bitiririm diyordu burada. Yatmadan önce günlüğünü yazar. Evet, ben günlüğümü yazarım. Before I go to bed. Yatmadan önce demişti. O sabahları annesine ev işlerinde yardım eder. Ev işleri yapar. Hayır, sabahları değil, akşamları geldiği zaman yardım ediyordu. Bu da false olacak. Doğrusu da bu şekilde olması gerekiyor. Burada arkadaşlar siz kendi günlüğünüzü kendiniz yazıyorsunuz. Oyun bölümü var. Burada bir oyun var. Burada zarı çevirerek oyunu oynamanız gerekiyor. Sorular var çeşitli. What is the time? Saat kaç? What is the date today? Bugünün tarihi ne? Bekle. Do you get up early? Erken kalkıyor musun? What time do your lesson start? Senin derslerin saat kaçta başlıyor? Sen teneffüste ne yapıyorsun? Bekle. Senin İngilizce dersin ne zaman? Okuldan sonra ne yaparsın? Bekle. Senin baban saat kaçta eve gelir? Senin baban evde ev işi yapar mı? Ve bitiş. Burada e, bu oyunu siz kendiniz oynayabilirsiniz. Burayı geçiyorum ben. Sayfa on dokuza bakalım arkadaşlar.
Listen to Mert and put the sentences in order. Listen to Mert and put the sentences in order.
Burada arkadaşlar cümleleri dinleyip sıraya koyma var. Ben bununla fazla zaman geçirmek istemediğim için cevapları açayım ve Türkçe'ye çevirip bu bölümü de geçelim. O her sabah yedide uyanır. O giyinir ve yedi buçukta kahvaltı yapar. O sekizi çeyrek geçe okula varır. Onun dersleri sekiz buçukta başlar. O on ikide öğle yemeği yer. Onun dersleri üçü yirmi geçe biter. O ödevlerini bitirir ve yemek pişirmede annesine yardım eder. O kedisiyle ilgilenir. O yatmadan önce günlüğünü yazar şeklinde bitiyor burası. Siz de bu bölümde, e, kendi günlük aktivitenizi anlatan sabah I get up'la başlayıp gece I go to bed'le bitene kadar neler yaptığınızı anlatan bir günlük aktivitesi yazarsanız arkadaşlar faydalı olacaktır. Şarkıya bakalım bir.
Listen to the song and complete.
Şarkıyı dinleyelim.
Wake up early, it's six fifty. Eat and get ready, say bye to your mommy. Visit your grandparents, run their errands. Take care of the rabbits, give them carrots. Write your diary, it's nine forty. Are you sleepy? Your bed is ready.
Evet, güzel bir şarkıymış. Cevapları şöyle hepsini açayım arkadaşlar. Şarkıyı da çevirelim. Erken uyan, saat altı elli. Ye ve hazırlan, annene hoşça kal de. Büyük anne babanı ziyaret et, ev işlerini yap. Tavşanlarla ilgilen, onlara havuç ver. Günlüğünü yaz. Saat dokuz kırk. Uykulu musun? Uykun mu geldi? Yatağın hazır. Evet. Geçtik. Bu bölümde soru sor ve cevap ver örnekteki gibi ve arkadaşının okul sonrası aktiviteleriyle burayı doldurun diyor arkadaşlar. What do you do at four o'clock after school? Okuldan sonra saat dörtte ne yapıyorsun? Böyle sorular sorup her saate buralarda onlardan, arkadaşlarınızdan aldığınız cevapları yazıyorsunuz. Ben futbol oynarım demiş arkadaşlar. Bu bölüm bitti. Şimdi bunun arkadaşlar bir de çalışma bölümleri, çalışma aktivitelerinin olduğu bölümler var. Sayfa yirmi ikiden itibaren başlıyor. Burada devam edelim. Write the time. Saatleri yazın. Şöyle bir verilmiş zaten. Diğerlerin cevaplarını ben sizler için açıyorum. Kontrol edip geçebilirsiniz. Saatler bu şekilde bu bölüm. Bir sonraki bölümde saatlerin çizimini istiyor arkadaşlar. Evet. Çizdiyseniz videoyu durdurup çizip sonra da kontrol edebilirsiniz. Yaptığınız çizimler doğru mu değil mi? Kendi kendinizi öz denetime tabi tutabilirsiniz. Sayfa yirmi üç. Joe'nun günlük rutin işlerine bakın ve tabloya göre cümleler kurun diyor. Burada rutinini vermiş, saatini vermiş, okula gitmek, dersler başlamak, öğle yemeği yemek, dersleri bitmek, tenis oynamak, drama kulübüne katılmak, istirahat etmek ve ödev yapmak. Bunları cümleleştirin siz. Örnekteki gibi Joe, tabi burada hep geniş zaman kuralına göre gidiyoruz.
Geniş zamanda tekil öznelerde he, she, it'ten sonra fiilin durumuna göre S, E S ya da I E S eklerinden biri geliyor. Buna dikkat ediyoruz. Mesela burada go kelimesi go s almış. Goes olmuş arkadaşlar. Onun dersleri sekizi çeyrek geçe, pardon, sekiz buçuk olacaktı. Burada yanlış vermiş. Burası arkadaşlar half past olacak. His lesson start at half past eight olarak düzeltin burayı. sekiz buçukta başlar. Bir sonraki cümlemiz on ikide kaçta? ten past twelve. on ikiyi on geçe öğle yemeği yer. Bunda sorun yok. Onun dersleri dörde yirmi kala. Evet, dörde yirmi kala biter. Bunda da sıkıntı yok. O bakın S eki almış burada da yine tekil olduğu için. Saat dörtte tenis oynar. Saat beşte drama dersine, kulübüne katılır. Saat altı buçukta half past six dinlenir ve son olarak sekizi çeyrek geçe ödevini yapar. Do kelimesi de S eki alıyor kural gereği. Geçtim burayı da. Evet. Yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. Burada resimlere bakın ve uygun fiillerle diyor tamamlayın. Bir tane de fazladan varmış arkadaşlar bu bölümde. Kahvaltı yapmak, başlamak, ziyaret etmek, ödevleri bitirmek, almak, ev işi yapmak ve uyanmak kelimeleri resimlerden yola çıkarak buraları dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle cevapları açıp sonra da çevirisini yapacağım. Ben Mustafa, ben Atatürk Ortaokulu'nda bir öğrenciyim. Ben yedide uyanırım, sonra kahvaltımı yapar ve giyinirim. Benim derslerim sekizi yirmi geçe başlar. Benim okulum üçü on beş geçe biter. Ben amcamı ziyaret ederim. Okuldan sonra amcam, dayım Mehmet'i ziyaret ederim. Ondan sonra ben geleneksel halk dansı kursuna giderim. Ödevlerimi akşam yemeğinden önce bitiririm. Saat onda yatarım diyor. Burada arkadaşlar kendi görsel sözlüğünüzü hazırlama bölümü. Bu çalışmayı yaparsanız çok faydalı olur. Kelimeler aklınızda kalıcı olur. Diğer ünitelerin sunularında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Goodbye.
This hit that ice cold.